Bursa çok kıymetli, İsmail Hakkı Hazretleri Bursa'nın bir değeri. üç yüz yıl vefatından geçmiş ve Sayın Bakan Yardımcımız sağ olsunlar bu üç yüz yıl vesilesiyle taçlandıracak faaliyetler yapma konusunda destek oldu. Bu yıl sürecek faaliyetlerden sadece bir tanesi. Tabii bu vesileyle bir insanın hatırlanması, özellikle böyle bir insanın hatırlanması, yani bu kadar velud, bu kadar çok eser vermiş ve tasavvuf geleneğinde e, önemli bir e, dönüm noktası bıraktığı eserler e, çizgisi ve tasavvuf tefsirlerinin, tefsirlerinin zirvesi olan Ruhul Beyan e, tefsiriyle birlikte e, bu kadar eseri vermiş ama aynı zamanda hayatı boyunca da çok hareket halinde olmuş. E, dolayısıyla belki e, yeni nesillere İsmail Hakkı Bursevi'yi anlatırken e, sadece e, düşüncesindeki, e, eserlerindeki e, mesajlar değil, aynı zamanda işte hacca gitmiş iki kere, Şam'a gitmiş, Kıbrıs'a gitmiş, Üsküp'e gitmiş, işte e, Balkanlarda doğmuş, Üsküdar'da ve Bursa'da yaşamış. E, bu e, coğrafi noktaların da geleceğimiz için, ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu da belki hatırlamak lazım İsmail Hakkı Hazretleri vesilesiyle. E, Şam bugün de bizim için çok önemli. Mekke Medine bugün de bizim için çok önemli. Balkanlar bugün de bizim için çok önemli ve Kıbrıs bugün de bizim için çok önemli. Ee, ümit ediyorum ki yeni nesiller hem İsmail Hakkı Bursevi'yi hem e, bize bıraktığı bu müthiş mirası e, daha iyi öğrensinler, anlasınlar. Biz de İlim Yayma Vakfı olarak e, elbette ki bu e, yazma eserler üzerinde akademik çalışma yapan nice parlak akademisyen adayını ve akademisyeni ve projelerini destekliyoruz. Desteklemeye devam edeceğiz. E, emeği geçenlere e, çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki bu sene bu vesileyle e, İsmail Hakkı Hazretleri'nin eserlerinin, hayatının e, ve tasavvuf metodolojisinin ve geleneğinin bizim için ne anlama geldiğini e, daha iyi anlamak için, daha çok aktarmak için bir vesile olur. E, yeniden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yunus Emre'nin bir sözü var. O der ki, erenler nefesidir devletimiz, onun için fitneden olduk selamet.
Bursevi Hazretleri bu anlamda nefes duraklarından bir tanesidir. Bırakmış olduğu eserleriyle ve alana bırakmış olduğu o nefesiyle biz Bursalılar ve devletimiz olarak şu anda kandan geçmişe doğru Allah razı olsun diyoruz. Bu anlamdaki mimarlardan şüphesiz İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'ni anmadan geçmiyoruz. Hele bu Bursa'da bu anlamda idareciyseniz ve Bursa'da yaşıyorsanız, Bursa'dan dünyaya ve Türkiye'ye bakıyorsanız her adımda onu anmak, hayırla anmak, ruhuna fatihalar göndermek bizim şu andaki zaman borcumuzdur. Osmanlı'nın ilmi, tasavvufi ve bir edebi mirasında müstesna bir yere sahiptir. Sadece biraz önce dediğim gibi yaşadığı döneme değil, tüm dönemlere ve gönül ve fikirlere ışık tutmuştur. Bursa'mızda kırk yıla yakın hüküm sürmüş, ömür sürmüş, vaaz yapmış, tefekkür anlamdaki hadiselere örnek olmuş, dergahlardan medreselere uzanan hayatıyla Bursa'ya, Bursa'dan ismini almış Aydost olarak ama Bursa'da hani kendisiyle beraber anılır olmuş. Belki Emir Sultan'dan sonraki en büyük duraklardan, en büyük duraklardan biri olmuştur. Ulu Cami, Orhan Gazi ve diğer camilerde irşat vazifeleriyle gönülleri yeşertmiş, Ruhül Beyan tefsiriyle de akıllara hitap etmiştir. Bugün tanıttığımız ve konumuz olan eseri Hazretin şiirleri ve tezkirelerinden, tezkirelerinden oluşan kapsamlı bir derlemedir. Başkanlığımız, Yazma Eserler Başkanlığımız ki Allah razı olsun konuya öncülük etti. Sadece bu akademik çevreler için değil, aynı zamanda gönül dünyamıza da katkılar sunacak ana eserlerden birini ortaya getirmiş oldu. Tekrarın Allah razı olsun diyorum. Belki biraz sonra hocalarımız ayrıntılı diyecek ama eserde yer alan binlerce beyit, farklı dillerde yazılmış manzumeler sadece bir şairin kaleminden değil, bir gönül adamının, o devlete nefes veren iç alemin süzülüp gelen hikmet dalgaları olduğunu göreceğiz. Eserin neşrinde emeği geçen Başta emeği olan Sayın Bakanlığımıza, Yazma Eserler Kurulu Başkanımıza, tüm akademisyenlerimize, hasreten bu işe gönül ve mimarlık yapan İlim, İlim Yayma Cemiyeti Mütevelliyeti Başkanımız Sayın Bilal Erdoğan'a, şahsım ve Bursalarına minnetlerimi ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tasavvuf, tefsir ve irfan geleneğimizden simge isimlerimizden birisi olan İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin vefatının üç yüzüncü yılında onu çok kıymetli bir eserle anmak üzere burada siz kıymetli büyüklerimizle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı tarafından büyük bir emek ve titizlikle neşredilen Süphatü's-Salikin adlı kıymetli eser vesilesiyle kadim bir ilmin ve hikmet birikiminin yeniden gün yüzüne çıkmasına şahitlik ediyoruz. İsmail Hakkı Bursevi on yedinci ve on sekizinci yüzyılda Osmanlı ilim, irfan ve edebiyat dünyasının şüphesiz en mümtaz simalarından birisiydi. Bursa'da uzun yıllar süren irşat ve tebliğ faaliyetleriyle hem zahiri ilimlerde hem de batini derinliklerle yetiştirdiği öğrencilerle Anadolu'nun kültürel ve manevi iklimine yön vermiştir. Şöhreti yaşarken geniş Osmanlı coğrafyasına yayılmış, padişahlarımızdan sade vatandaşına, müderristen esnafına kadar farklı ve geniş kitlelere etkili olmuş, topluma rehberlik etmiştir. Sadece kalemi, kelamı ile değil, gerektiğinde elinde kılıcıyla da savaşmış büyük bir alim ve sufidir. Bugün de eseri olan ve fikirleriyle Türkiye'de başta olmak üzere İslam coğrafyasında takip edilmekte, eserleri defalarca basılmakta ve toplumu irşada devam etmektedir. Bugün tanıtımını yaptığımız kitabımız Bursevi Hazretlerinin münasır kimliğinin yanında bir mürşid kamil olarak ne kadar derin bir tefekkür dünyasına sahip olduğunu da ortaya koyan nadide bir derlemedir. Bu vesileyle İsmail Hakkı Bursevi'yi bir kez daha rahmetle ve minnetle yad ederken bu kıymetli eserin gün yüzüne çıkmasında emeği geçen tüm akademisyenlerimize, araştırmacılara ve Yazma Eserler Kurumu'na ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu programı yapmamıza öncelik olan bir kişi de Sayın İlim Yayma Vakfı Başkanımız, Mütevelli Başkanımız Sayın Necmettin Bilal Erdoğan'dı.
Geçtiğimiz yıllarda özellikle bu konudaki hassasiyetini bana ilettikten sonra, tabii Coşkun Hocam bahsetti ama Bursa'da malzeme çok. Sadece Bursalı olmak değil, gerçekten coğrafyamızı ve medeniyetimizin temel taşlarından bir tanesi olduğu için bu konudaki hassasiyetini de dile getirdi. Daha önceki günlerde sayın milletvekillerimizle de yapmış olduğumuz toplantıda Bursa'nın fethinin de yedi yüzüncü yılını da inşallah önümüzdeki yıllar için hazırlıklarına devam ediyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle ilim ve irfan yolunda nice eserlerin gün yüzüne çıkması temennisiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ederim.
Şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala bu buluşmamızı bereketlendirsin. İnşallah kalıcı hizmetlere vesile kılsın.